Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan Sava. Bugün hepimizin transfer dönemi son gününe kadar beklediğimiz, aslında bir anda Vecino mu geliyor, ne oluyor diye belki de yangın yaptığımız hep birlikte. Ama günün sonunda bizim için Avrupa listesine yetiştirebildiğimiz iki yeni transferimizden bahsedeceğiz. Birisi Tanguy Ndombele, birisi de Davinson Sanchez. Bunlar bize nasıl bir katkı sağlar? Kadromuzda gerçekten iş yapar mı? Eksiklerimiz mi gerçekten bu oyuncular? Yoksa bir panik transferi mi? Birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Önce Davinson Sanchez'den başlayayım. Davinson Sanchez ile ilgili şöyle bir durum var aslında. Şuradan bir bakalım, Galatasaray takım kadrosu diyelim. Stoper hattımızda bir eksiklik vardı. Yani ya kimse Nelsson ne olacak falan diyoruz belki ama gerçekten stoperlerimiz çok eksikti. Dolayısıyla özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağımız, 60 maç oynayacağımız bir senede bize kaliteli bir oyuncu kesinlikle lazımdı. Şöyle bakıyorum, son güne kadar transferi gündemde olan Nelsson 1, Emin Bayram 2, Abdülkerim Bardakçı 3 ve artık son bu sene özellikle tüm maçlarda orta saha olarak oyuna aldığımız ama Kaan Ayhan, defansta oynayan Kaan Ayhan 4. oyuncumuz. Torreira'ya bir şey olsa Kaan Ayhan'ı orta sahaya atıyor olsak 3 tane oyuncumuz var. Nelsson'a bir şey olsa Emin oynayacak, Abdülkerim'e bir şey olsa Emin oynayacak. Ya ikisine de aynı anda bir şey olursa, bir sakatlık, bir sarı kart cezalısı, kesinlikle bir ihtiyacımız vardı. Davinson Sanchez mi olmalıydı? Bence evet. Neden evet derseniz, çünkü hem Nelsson hem Abdülkerim Bardakçı bir kere yavaş oyuncular. Dolayısıyla bizim aslında geçiş hücumlarında hep bir sıkıntı yaşamamızın bir nedeni de bu. Dolayısıyla bize hızlı bir oyuncu lazımdı ve Okan Hoca'nın da geçen sene bir basın toplantısında söylediği Nelsson'u önde basmaya ikna edemiyoruz lafı var. Davinson Sanchez tam bu adam. Tam aradığımız. Evet, sakar. Şöyle bir yorum gördüm çok fazla. Belki siz de görmüşsünüzdür. Luyindama'nın işte iyi halini aldık gibi. Luyindama'dan çok daha iyi bir stoper öncelikle. Bizim Luyindama'dan beklentilerimiz ve satış hedefimiz vardı. Davinson Sanchez de en azından Premier Lig'den geliyor. Umarım Luyindama yine sakar. Sakarlıkları konusunda evet Luyindama'yla aynılar. Şimdi bunun aksini iddia edemeyeceğim. Ama hız konusunda hem Nelsson'dan hem Abdülkerim'den oldukça önde bir stoper. Böyle bir oyuncuya kesinlikle ihtiyacımız vardı. Hem ön alanına basarken ihtiyacımız vardı agresif savunma yaptığı için, hem de geçiş hücumlarında savunma arkasına atılan toplarda o hızıyla en azından kaçan oyuncuyu yakalaması için tam ihtiyacımız olan bir adamdı. Yetmezmiş gibi ihtiyacımız olan bir mevkiye geldi. Yani 3 tane stoperle 60 maçı gitmek akıl kârı değildi. Kaan Ayhan'ı da buraya yazalım diyeceğiz. Ama bu sefer Torreira'nın herhangi bir defansif olarak yedeği yok. Dolayısıyla Kaan Ayhan girdiği maçlardan sonraki maç vloglarımı da buraya da koyacağım. Hep iyi performans vermişken, hep kesiciliği ve oyun sakinliği, pas kalitesiyle, hatta Icardi'ye Trabzonspor maçında yaptığı asistle ben buradayım demişken alıp bir anda gerisi sen stopersin demek de bizim için iyi olmaz. Çünkü Torreira'nın yedeği de lazım bize. En azından Kaan gerçekten tam bir joker.
Bunun dışında Davinson Sanchez'in Tottenham'dan geliş maliyeti malum 5 yıla bölünmüş bir 9,5 milyon euro para var. En fazla bonservis verdiğimiz oyunculardan biri kulüp tarihimizde. Gerçekten buna değer mi? Önce bunları konuşalım. Yani şu an 26 yaşında Davinson Sanchez. Bir daha bir kontrol edelim. Davinson Sanchez diyelim. Şöyle bir Transfermarkt profilini açalım. 27 yaşında Davinson Sanchez şu an. Özellikle Ajax'taki performansından sonra çok çok iyi bir rakama ki 42 milyon euro bir bonservis bedeliyle Tottenham'a gitti 2017 yılında. O zamandan beri Premier Lig'de düzenli oynuyor. Bazen ilk 11 çıkıyor, bazen yedekten giriyor ama hep takımın içinde Davinson Sanchez. Bu nedenle Davinson Sanchez bu sene bizim yaptığımız en hazır transfer diyebiliriz. En azından kamp geçirdi, oynadı, oynamadı. Tottenham'dan bize hazır geldi. Yarın Nelsson'a ya da Abdülkerim'e bir şey olsa direkt sahaya atabileceğimiz oyuncu. Bu nedenle 5 eşit taksitle bonservisini almamız da oldukça iyi. Peşin para vermedik ki zaten son dakikaya beklememizin bir nedeni bence buydu. Yani o yeterli paramız yoktu açıkçası. Çok güzel bir ekleme yaptık. Benim çok içime sinen bir ekleme Davinson Sanchez. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Davinson Sanchez ve Ndombele hakkındaki yorumlarınızı da yorum kısmına lütfen yazın. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İç saha maçlarında bu kanalda vlogları hep izliyor olacaksınız. Stadyuma gidiyoruz, maça gidiyoruz. Atmosferi sizler için yayınlıyoruz. Dış saha maçlarında ve bu şekilde gündemle ilgili konularda da kanalımda beni sürekli görüyor olacaksınız. İlerleyen zamanda çekilişlerimiz, hediyelerimiz de olacak. Bu yüzden eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelelim Ndombele'ye. Şimdi Ndombele öncelikle bizim adam yiyen orta sahamız mı? Buradan başlayalım. Yani beklediğimiz bize böyle bir adam lazım, adam yiyen orta saha lazım. Hayvanoğlu hayvan Uğur Karakullukçu'nun deyimiyle bir orta saha lazım kısmında fiziksel ve hız olarak evet, ancak defansif olarak maalesef beni çok tatmin etmedi Ndombele. Yani o tam aradığımız adam Torreira'nın yanına müthiş olur. 4-2-3-1 müthiş önde basarız, topu kazanırız, kimse gelemez gibi bir şey maalesef olmayacak arkadaşlar. Önce bir bunu konuşalım. Ndombele topla çok iyi. Öncelikle şuradan başlayalım. Ndombele fiziksel olarak hazır değil. Ndombele'nin fiziksel olarak hazır olmuş halini düşünelim. Yani milli takım arası iyi kamp geçirdi, iyi idman yedi. 3 hafta sonra daha iyi olacak diyelim. Hazır olmuş hali de Ndombele'nin maalesef tam aradığımız Torreira'nın yanında defansif olarak bizi çok iyi savunan ve hücuma da giden box to box klasmanına uymuyor.
Şöyle uymuyor. Ndombele FIFA oynayan var mı bilmiyorum ama FIFA'da da fiziksel olarak çok iyi bir kart. Şuraya bir yere de koyacağım. FIFA'da fiziksel olarak çok iyi bir karttır. Hız olarak çok iyi bir karttır ama defansif aksiyonları maalesef yetersiz. Oyun oynarken bu problem olmuyor. Belki futbol menajerde her şeyi yaptırabilirsiniz. Top kazar, FIFA'da top kazanır. Fizikseli çok güçlüdür. İkili mücadeleye girer çünkü kol sizin elinizdedir. Ama gelelim gerçek hayata. Gerçek hayat oyunlardaki gibi olmuyor. Ndombele defansif farkındalık olarak Torreira kadar defansa önem veren bir oyuncu değil. Sol kanadımıza Angelino eklemesi yaptık. Biraz oradan gidelim. Angelino'nun tamamen bir hücum beki olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani Angelino dengeli bir bek değil. Hücum beki. Biz neyi konuşuyorduk? Angelino hücuma çıktığında arkasını da toplayacak bir box to box orta saha. Çünkü önünde de Zaha var. Zaha olmazsa Kerem var. Sol kanadımızda arkada büyük bir boşluk oluyor diyorduk. Şimdi bakıyoruz Ndombele defansif olarak bunu yapabilmesi için bir oyuncunun defansif farkındalığının olması lazım. O bölgeyi kapatması, alan kapatmasının çok iyi olması lazım. Ndombele'nin hakkında ise ilk hücum var. Topu aldım mı döneyim gideyim var. Pas atayım var. Çok iyi bir şutör değil. Dar alanda da çok iyi değil. Ama orayı da kapatır. Torreira'nın arkasını, Angelino'nun arkasını kapatır. Oradan hücuma gider. Herkese destek verir. Hayır, pas alışverişleri çok iyi. Hücumda çok iyi işler yapabiliyor. Ancak maalesef tam Torreira'nın yanına defans yükümüzü arttıran bir oyuncu değil. Bu nedenle evet, Ndombele gerçekten hazır halinden bahsediyorum. Çok çok iyi bir transfer. Ama nerede? Torreira'nın yanında değil. Mertens'in yerinde ön alan baskısında. Direkt 10 numara oynasın, gizli forvet olsun, Icardi'nin arkasında oynasın demiyorum. Bir nevi gizli 4-3-3 gibi. Mertens'in yerine ön alan baskısını yapan, pres gücüyle, fiziksel dayanıklılığıyla topu aldı mı dönen, ki hatırlayın Mertens'i en çok neden eleştiriyoruz? Son geçen senenin ikinci yarısı ve şu andan itibaren çok defans yapıyor, müthiş pres yapıyor. Bunlar bizim için müthiş şeyler. Defansa geliyor, orta sahadan top çıkarıyor ama kale ağzında yok. Mertens'in yaptığı her şeyi Ndombele Mertens'ten çok daha iyi yapar. Mertens çok kritik pas atmıyor. Gollerde çok yok. Aynılarını Ndombele'den hem fiziksel olarak hem de geçiş olarak çok daha iyisini alabiliriz. Dolayısıyla Avrupa'da Mertens yerine en azından üçlü forvetin ön tarafında Ndombele'yi düşünürsek asıl hayal ettiğimiz 8'de de muhtemelen Kerem Demirbay ya da Sergio Oliveira oynayacaktır. Okan Hoca 4-3-3'ü çok tercih etmiyor ama Ndombele transferi onu buraya itecektir. Çünkü Torreira ile Ndombele benim kafamda hiçbir şekilde oturmuyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Fiziği ve hızı aldatıcı olabilir ama dediğim gibi yani orayı tam oynamak, dolu dolu oynamak için farklı özellikler de lazım. Ndombele Ndiaye'nin çok gelişmiş hali gibi.
Hatta Ndiaye'nin defansif olarak da bir tık daha gerisinde diyebilirim. Ama oldukça kaliteli bir oyuncu. Yani bunu söylerken iyi yaptığı şeyleri de çok iyi yaptığına dikkat çekmek istiyorum. Bu nedenle Ndombele'yi biraz daha hücumda göreceğiz diye tahmin ediyorum. Gene kolay maçlarda çıkacaktır Torreira ile birlikte. Ama zaten yerli kuralından dolayı Kerem Demirbay'ı henüz kesebilmiş değil. Bence de uzun vadede de kesemeyecek. Ama önlerine Mertens'in oraya gelebilir. Duruma göre Torreira'nın olmadığı maçlarda oraya Kaan Ayhan geçerse Kaan Ayhan'ın yanındaki daha hücuma yönelik bir oyuncu olarak oynayabilir. Ndombele'nin öncelikle beklediğim şey form tutması ama bu bir kesin. Yani önce fit olması gerekiyor. Hazır olması gerekiyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum son olarak. Çok fazla gördüm sosyal medyada. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Lütfen böyle düşünüyorsanız da yazın. Belki ben yanlış düşünüyorumdur. Galatasaray Davinson Sanchez'in gelişiyle birlikte üçlüye döner. Üçlüye dönersek bir kanatta Angelino çok güzel, diğer kanatta Boey, ileride de Zaha, Ziyech, çok daha iyi bir takım oluruz gibi bir düşünce var. Ama maalesef benim düşünceme göre, ki Okan Buruk'un da bu konuda çok fazla açıklaması var. Üçlü öyle ha deyince üçlüye gelilmiyor. Yani oyunlardaki gibi oyuncuları yerine koyunca mevkiyi dolduruyorlar belki ama saha içerisinde üçlü oynamak çok pratik isteyen bir şey. Ve biz o pratiğe hiç sahip değiliz. Yeni aldığımız oyuncuların hiçbiri hazır değil. Sadece Davinson Sanchez hazır bence. O da daha sahaya çıkmadı. Dolayısıyla böyle birbirini tanımayan oyuncularla hemen bir anda sezon ortasında üçlüye dönmek oldukça zor. Ama maç maç bazen görebiliriz belki. Sakatlıklar olabilir, taktiksel bir karar olabilir. Üçlü belki oynayabiliriz ama bu takım üçlüyü 4-4'lük oynar dersek ben buna katılmıyorum. 4-4'lük oynamak için çok daha farklı bir diziliş lazım. Özellikle mesela Boey'un kanadından hiç gidemeyiz. Boey çok güzel bindiriyor ama hücum bitiremediğimiz için, final işlerinde olmadığı için o kanat aksayacaktır sürekli. Bunun gibi birçok detay var. Yani ben üçlüye çok sıcak değilim. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Dörtlüde de 4-2-3-1'e çok sıcak değilim. Çünkü Ndombele Torreira ikilisi, 4-2'nin o öndeki ikili beni gene de çok tatmin etmiyor. Ben yine orada Kerem Demirbay ya da Oliveira'yı bekliyorum. Ama son gün Vecino'nun yerine gelmeleri çok çok iyi oldu bu iki oyuncunun. Hani evet, belki taraftar yangınıyla oldu. Belki başka kararlar vardı arka planda. Zamanla bunları da öğreneceğiz belki ama böyle olması en azından hani bir umut. Olmazsa Ndombele gider. Seneye Davinson Sanchez bizim için zaten kaliteli bir transfer söylediğim gibi. Hem ihtiyacımızı gideriyor hem kaliteli hem de bize farklı bir şey oynama imkanı da sunuyor. Dolayısıyla transfer dönemini en azından Avrupa'ya kaydedilecek oyuncular kısmını çok iyi geçirdik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoya da 100 beğeni geldiği takdirde bu seneki transferlerimizi daha detaylı puanlayarak analiz ettiğim bir video çekmek istiyorum. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.